Siirt Cumhuriyet Başsavcılığı Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün SODES kapsamında yürüteceği huzurlu ve mutlu yarınlar için maddeye hayır projesi başladı. Madde bağımlılığı konusunda çeşitli araştırmaların yapılacağı proje, bugün uyuşturucu madde konusunda verilen bir konferansta gençlerin ve hatta çocukların uyuşturucudan nasıl kurtulacaklarını anlatıldı.
Ülkemizde son yıllarda adalet hizmetlerinde günün şartlarına uygun, modern ve insan haklarına daha duyarlı bir şekilde sürdürülmesi için reform niteliğinde çalışmalar yapılmıştır. bir Haziran iki bin beş tarihinden sonra Türk Ceza Adalet Sistemi'nde reform niteliği taşıyan değişikliklerden birisi de denetimli serbestlik sisteminin kurulması olmuştur. Kurulan bu denetimli serbestlik sistemin Taşra'daki birimlerden biri olan Siirt İl Müdürlüğümüz Siirt Adliye Sarayı'nda çalışmalarını sürdürmektedir. Ve bugün projemiz hedef kitlesi olan uyuşturucu ve uyarıcı madde kullanan kişilerin tetkik, tedavi ve rehabilitasyon işlemlerinin yapıldığı tedavi ve denetim serbestlik hizmetlerinde tedbiri aynı şekilde kapsamındadır. Birazdan projemizin tanıtım sunumunda açıklanacağı üzere madde kullanan kişilere yönelik kurs, seminer, sosyal ve kültürel etkinlikler madde kullanan kişilerin maddeden uzaklaştırılmasında ve rehabilite edilmesinde çok önemli bir katkı sağlayacağını ümit etmekteyiz.
Projenin hedef kitlesi. Denetimli serbestlik, kontrol ve takibi altında bulunan hükümlü, sanık ve yakınlarını oluşturmaktadır. Proje kapsamında mesleki beceri kazandırma alanında verilecek kurslarımız: Sivil tesisatçılık kursu, yirmi yükümlüye kurs günlerinde verilecek günlük yirmi İnşaat işleri kursu, yirmi yükümlüye kurs günlerinde verilecek günlük yirmi lira kursiyer harçlığıyla altmış gün sürecek dört yüz sekiz saatlik iş gücü piyasasında geçerli sertifikalı kurs. Bilgisayar kullanımı kursu, yirmi yükümlüye kurs günlerinde verilecek günlük yirmi lira kursiyer harçlığıyla kırk beş gün sürecek yüz yetmiş altı saatlik.
Kültür Merkezi'nde verilen konferansta Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Anabilim Dalı Başkanlığından Profesör Doktor Zehra Arıkan dikkat çekici konulara değindi.
Kullanılan maddenin özellikleri olarak bağımlılık nedenleri toparlanıyor. Kişisel özelliklere baktığımızda bunun üzerine çok çalışma yapılmış. Demişler ki bağımlı kişiliktekiler bağımlı oluyor. Hayır demişler, titizler, kuralcıdır onlar, o kuralları gevşetmek için madde kullanıyorlar, bağımlı oluyor. Değil demişler, şüpheciler o şüpheleri, o kaygıyı yatıştırmak için kullanıyorlar, ondan oluyor gibi. Ama yapılan çalışmaların sonucunda belirgin bir kişilik tipi çıkmamış. Yani kullanan herkes bağımlılık riski için eşittir kişilik tipi olarak baktığımızda. Ama başka bir şey var ki burada bireysel özellikler olarak biyolojik özellikler önemli. Çünkü bakıyoruz ki madde kullanımı bağımlılığın Bir genetik geçişi var. Bunun üzerine birçok çalışma yapılmış ve şöyle bir şey görülmüş. İlgi artması, merak, cesurluk ve risk alma davranışı bir araya geldiğinde çok kolay maddeyle tanışabiliyorlar. Geçenlerde bir hastamla konuşuyordum. Üniversite öğrencisi bir çocuk. Eroin kullanarak geldi bana. Dedim ki bak sen üniversite öğrencisisin. Birçok şeyi biliyorsun. İşte gazetede, dergide, televizyonda, şurada, burada eroinin ne kadar büyük bir bağımlılık yapıcı madde olduğu ve çok sorun yarattığı, ölümcül olduğu söyleniyor. Niye başladın buna dedim. Hocam dedi ya ben de bir şey olmaz dedim dedi. Ben de bir şey olmaz. Ben farklıyım. Bu şekilde bir risk alınıyor. Benim yaşıma geldiğinizde iki yüz yirmi kilometre hızla araba kullanmıyorsunuz, ölürüm diyorsunuz. Ne olur ne olmaz şu sınırlarda kalayım diyorsunuz ama o zaman bunu risk düşünemiyor bile, kullanırım diyor. Ben de bir şey olmaz. Bir kere kullandım, bir şey yapmadım. Ne yapacaktı? Küçücük madde bana ne yapacak ki diye başlıyor. Ve böyle olduğu zaman da tabii bu riskler devreye, devreye girince de kolaylıkla madde kullanımı oluyor.
Profesör Doktor Zehra Arıkan Kanal elli altıya da konuk oldu. Soner Yılmaz'ın konuğu olan Profesör Doktor Arıkan'ın açıklamalarını haftanın gündemi programının ardından saat yirmi birde izleyebilirsiniz. Efendim, Kanal elli altı ekranlarından Sohbet Özel programından hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Değerli izleyenler, bugün çok değerli bir konuğumuz var ve çok önemli bir konuyu kendisiyle işleyeceğiz. Ee, Profesör Doktor Zehra Arıkan, Ankara Gazi Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, değerli izleyenler, Profesör Doktor Zehra Arıkan, Siirt Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Huzurlu ve Mutlu Yarınlar için Maddeye Hayır adlı projenin açılış konferansına e, katıldı. E, konferansa yoğun bir ilgi vardı değerli izleyenler ve az önce bizim de